Arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Aracımız iki bin on dokuz model Ford Focus Trend X paket arkadaşlar. Bu aracı kullanan arkadaşlarımız bilir. Bu aracımızda normalde sadece far sensörümüz var. Yağmur sensörümüz yok. Bu aracımıza e, yağmur sensörü özelliğimizi de ekledik arkadaşlar. Şimdi menümüze girelim. Araç ayarları, silecekler. Gördüğünüz gibi yağmur sensörü özelliğimiz burada. Şimdi bu özelliğimizin de ufak bir testini yapalım. Silecek kolumuzu bir kademe üste kaldırıyoruz arkadaşlar. Burada hassasiyet ayarımız var. Sensörümüzü gördüğünüz gibi dokunduğumuzda sensörümüz devreye giriyor. Bu şekilde aracımızda yağmur sensörü orijinal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sensörümüzün hassasiyetini buradaki kolumuzun üstündeki buton yardımıyla ayarlayabiliyoruz. Bu özelliğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.